Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere X P G'nin SPECTRIX S kırk G R G B aydınlatmalı M iki S S D'den bahsedeceğim. Bu S S D yirmi iki seksen olup seksen milimetrelik olup, e, jenerasyon üç P C I Express dört, e, X dört slotunu kullanıyor. Açıkçası arkadaşlar, e, hızlı bir S S D. Bu jenerasyon üçün, e, hızlarını, eriştiği hızlarını bilmiyorum ama yanılmıyorsam okuma üç bin beş yüz megabayt bölü saniye, yazma üç bin megabayt bölü saniye ve jenerasyon üçler dört bine kadar yanılmıyorsam, e, olması gerekiyor. Bu sebeple bu hızları destekleyen bir anakart, N V M E, M iki slotu olan, e, işte jenerasyon üçü destekleyen bir anakart kullanırsanız bu S S D'den açıkçası tam olarak verim alacaksınız. Kutunun arkasında genel olarak bir şey yok. Ön tarafına da baktığımızda beş yüz on iki gigabayt olduğunu görüyoruz. Şimdi bir de kutu açılımı yapıp parçanın kendisini görelim. Arkadaşlar özellikle bunu sisteme monte ettiğim zaman, e, güzelliği daha da ortaya çıkacaktır. Çünkü minimal bir parça. Gördüğünüz üzere seksen milimlik boyu var. R G B aydınlatmaları da oldukça güzel yakışacaktır. Ve baktığımızda ise çok kompakt, çok güzel. E, açıkçası yeni sistem toplayanlara da tavsiyem tercihlerini M iki S S D'lerden yana, e, kullanmaları olacaktır. Tabii çok daha fazla kapasite istiyorsanız terabayt terabayt hard disk alabilirsiniz. Ancak, e, daha sistem, e, Windows'unun ve o Windows'a yüklü birkaç oyun veya programın, e, performansı hızlı olsun, hard diskin engellerine takılmasını isterseniz ise mutlaka bu S S D'lere göz gezdirin derim arkadaşlar. E, şimdilik, e, benden bu kadar. Diğer parçaya diğer videolarda geçelim. Hoşça